Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar selamun aleyküm. Şimdi Almanya'daki ablamız ziyafet verdi köpeklere. Şimdi onu hepsine takdim edeceğim onun adına. Çok teşekkür ederiz abla. Kesene bereket. Şimdi bu ziyafette... Şşt, Paris! Hırsızlık yok. Bu ziyafette Fatih nöbetçi olarak aldım. Şşt, hayır. Fatih nöbetçi olarak getirttim arkadaşlar. Çünkü hırsızlar çoğaldı. Bu kutu da çok hırsız. Yani bir parça yedi zaten. Bir de gel bakayım. Ama buna yemeğini yemiş. Dur! Buna şimdi yemeğini vermiştik arkadaşlar da. Şimdi baktım öyle bir bakıyor ki. Sussana. Şşt, oğlum. Az önce oradan izliyor, tamam, acaba bana verecek miler? Böyle masum masum bakıyor annesi gibi. Çünkü gidip hırsızlık yapıyordu orada. Kızdım ona. Gitti oraya bu sefer. Ama vereceğim ona. Yani madem normalde yemeğini yemiş ama gözü aç. Hep kutu. Kutu bu ya. Bunun adı kutu bunun. Kutu. <laughs> Çek. Ama sırada sırada yılan gibi. Oo. Ha burnum bir ısır da burnum. Ha burnum bir ısır gel. Al ısır beni. Isır, ısır, ısır, ısır. Isır beni hadi tamam. Tamam tamam tamam. Tamam kutu ha böyle bekle, ben sana vereceğim, hadi gel. Aferin ya. Ama benim ya. Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar şimdi tabii bak hemen gidiyor baba. Başla. Şimdi bak, beni de biliyor kızacağım şimdi. Git de git hadi git. Bize böyle az geri doğru gidelim bakalım ne yapacak. Az geri gidelim. Ha Paris ha asıl hırsız avluya da ha var ya ha. Ha yan baş. Ha. Narkoz oradan soğuyorsun ha 2 saatten beri. Hay hay yan baş. Çık. Ha bu tarafa geç. Ha bu tarafa geç bak. Pars nerede? Öbür hırsız, azılı hırsız.
O kulübesinde duruyor.
Karı koca dilenciler var ya, hırsız dilenciler. O bizim kuyumcuyu soyardı. Karı koca geliyordular. Hangisi? Ha, o Escobar. Biz arkadaşlar mahkemeye gittim. Yemin ediyorum dilencilerin bir çetesi var. Normal arabalar Mercedeslerle geliyorlar mahkemeye. Şşt, lan! Çık! Çık! Seni şerefsiz bak orada arkadan. Yani dilenci deyip geçmeyin. Bu dilencilerin hırsız olanları var, tamam mı? Bir gerçekten ihtiyacı olduğu için dilencilik yapanlar var. Bir de hırsız dilenciler var. Bir de dilenmeyen hırsızlar var. Onlar böyle karı koca Paris'te Pars gibi. Pars nerede?
Pars yok. Oo, Pars biliyor mevzuyu. Pars gitti kulübesinde, bak kulübesinde oturuyor şu anda. Evet arkadaşlar, biz ziyafete başlayalım. Abla kesene bereket. Çok sağ olasın köpeklere ziyafet verdiğin için. İlk önce arkadaşlar aslında abla Baron ve Reyna'yı çok seviyor ama ben şu hırsızlara bir vereyim de onları bir aradan çıkartalım. Yani bu hırsızların yemesi önemli. Onlar bir aradan çıksın. Pars'a şunu vereyim. Şunu Paris'e vereyim. Paris gel. Evet. Gel bakayım. Gel Kutup gel. Al bu senin bak. Gel. Al Paris sen bunu al. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Al sen de bunu al. Hayır Pars, Pars gel Pars. Al. Al bakayım. Pars sen de gel bunu al. Pars gel Pars al. Al, al Pars. Bak narkoz sus, sana vereceğiz. Bu arada avukatım arıyor. Alo. Alo. Evet, kapat. Arkadaşlar canlı yayında avukat arıyor yani. Şimdi normalde yok videoda Murat Çiftçi arıyor beni şimdi. Efendim kardeşim. Mesaj attı arkadaşlar. Evet, uzlaşmak istiyormuş TGRT. Herhalde ama evet, ben uzlaşmayacağım. Bu yalan haber muhabbeti hala devam ediyor arkadaşlar, mahkeme süreci. Pars gel. Gel oğlum, gel buraya. Bak gel buraya, al Pars, al bunu, gel al al. Al. Pars şimdi var ya, hırsızlığın etkisinden yemeğini bile yiyemiyor. Diyor ki kızacak mı? Al oğlum, al bu senin al. Al bunları al. Tamam, aferin oğlum. Sakın onu bırakma, bak Paris buralarda. Evet. Yavru kutup ne yapıyor? O da yiyor. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi Paris. Hayır Paris. Paris hayır. Yaptığın terbiyesizlik. Evet şimdi şu Pablo'nunkini bir verelim. Pablo'nunkini verelim. Escobar'ınkini de verelim. Ondan sonra yukarı doğru gideceğiz. Ya sus! Havray kolla Fatih. Gel Pablo gel oğlum. İçeri gir oğlum, içeri gir. Aferin. Dışarı çık Fatih, dışarı çık. Bir daha içeri, bir daha içeri. Tamam dışarı gel. Buradayım gel. Al bakayım oğlum.
Allah. Afiyet olsun Pablo.
Paris kemiğini çaldı şeyin. Paris'in.
Kurtar onu, o yemesin onu.
Aldım abi sana.
Gel. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar geçenki yarışın Şampiyonlar Ligi'nin UEFA'ya giden takımının yemeğini veriyoruz. <laughs> Escobar. Escobar. Hayır Escobar. Hayır Escobar. Hayır Escobar. Hayır Escobar. Hayır Escobar. Hayır, hayır. Hayır'ı biliyor musun oğlum? Hayır. Hayır'ı biliyor musun? Hayır. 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 Aferin oğlum. Aferin Escobar oğlum. Hadi gel. Neyse. Çabuk da akşam oluyor. Yemekleri verelim bitsin hepsi. Evet Korsan. Senin gözünün önünde döndü bu kadar iş. Sana da şunu vereyim Korsan. En büyüğü narkoza vereceğim ya. Narkozu geçen narkozun malını çalmıştılar. Hırsız dedi. Al gel bakayım. Korsan. Korsan. Korsan yesin. Şimdi Baron sizinkini getireceğim onu. Dur size. Size biraz daha zaman ayıracağım. Seni çok seven biri veriyor bu ziyafeti. O yüzden oğlum sen bekle. Sen zaten sıkıntı yok. Burada en adam sensin. Çünkü hiç havlamıyorsun. Pablo, Korsan, Baron, ondan sonra Reyna, ondan sonra Bella da, Lady de çok iyi. Bakın Lady'ye bak Lady. Ya aferin sana ya sen. Gideyim şu Lady'ninkini vereyim ya. Ben bu kızı var ya. Ondan sonra Al Capone'un burada mı Al Capone? Al Capone'a da bunu verelim. Bella geliyorum. Ha Bella'ya bak, tam yam yam gibi bakıyor baba. Bak bak bak. Yam yam. Neyse gel sana vereyim o zaman. Al Capone beklesin. Al. Al bakalım. Anam narkoza bak. Narkoz sana vereceğim oğlum. Sakin ol. Sakin ol. Ey bastılar ya. Of. Biraz kenara bir yere yapın lan. Lady'ninkini içeri koyayım da narkoz görmesin. Narkoz çıldıracak yoksa ya. Ana. Abi, abi. Tamam tamam tamam. Gel içeri, gel içeri, gel. Bu hayvan insanda iştah bırakmaz. Orayı mahvettiler ya. Dur. Hortum versene bana. Hortum getir bana. Çabuk çabuk çabuk. Hortum getir hemen şuraya yıkayayım bari. Çabuk. Çabuk çabuk.
Sen orayı kolla. Kim kim kaldı orada şimdi? Bella, Narkoz.
Bella'ya verdik.
Bella'ya verdim ben. Bella, o zaman Al Capone. Al Capone'a bak, Al Capone nasıl yan yatmış oraya. Oğlum siz yediniz. Size göre değil o bak. Size o zamana kadar size olmuyor. Sizin zamanınız değil şimdi, tamam mı? Bak. Arkadaşlar burayı böyle yıkıyoruz. Mecburen. Çünkü yavrular tuvaletini yapınca kirlenmesinler diye mecbur sürekli yıkama halindeyim. Gece kalkıp burayı kontrol ediyorum yani. Yavrular pislenmesin diye. Lan! Hayvan! Geliyoruz, en son seninkini yiyeceğiz beraber. Tamam mı? Oğlum mal mısın? Dur da geliyorum, seninkini vereceğim, dur. Sen bekle. Ne oluyor orada? Kim kiminkini ha? Onunkini yemem mi çalışıyor yine? E yedirmeyeyim bari. Kutup az değil ha, bak karnı patladı ya. Gözü aç. Ha. Lan Pars. Şimdi Al Capone'unkini verelim. Ondan sonra gidelim. Baronları verelim. Al Capone. Tamam tamam. Bak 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 bak. Bak bak. Aa gidiyor gidiyor, hırsız gidiyor. Lan! O gidiyor abi, Fatih bak bunları kolla. Narkozun bu sefer de malını çaldırırsak var ya bizi yemiyor. Dur dur tamam. Al Capone. Al Capone. Bak et. Al. Gel. Git hadi git sır git gel tamam. Al Capone'a bak. Düşecek altına ya. Mal. Oğlum dede misin sen? İnsan aşağı. Yine mi aşağıda kesiliyor ya.
Paris onu kolluyor.
He?
Paris.
Paris oğlum bu korsan Escobar sırrına benzemez ha. Anam bunun yemi oldum var ya.
O zaman ye yemeğini al, o zaman ben de Paris'e veririm onu. Geliyor musun, gelmiyor musun? Al, al Paris. Paris al. Hadi yiyin bakayım. O zaman gel ye yemeğini. Yoksa bak onları uzatacağım ha. Al Paris. Al bakayım al. Al bakayım al. <laughs> Senin diye başlarım bir de. Sus. Sus. Tamam oğlum gel oraya geldim, gel gel gel. Gel tamam gel, aferin oğlum gel hadi gel. Al kafanı görüyorsun en son dakika dedi ineyim dedi, bu yemek dedi uzaklaşıyor benden. Hemen eti aldı. Hadi. Bak Narkoz şimdi sana geliyor, bekle az kaldı. Az kaldı Narkoz. Geliyor mu oğlum? Ya kutu. Kutu anan oraya iyi git, ananın yanına git. Git. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel buraya. Bak anam burada bak gel. Anan orada bak. Bak anan orada bak. Ha, git oraya ananın başına koy. Bak annesi bir şey diyor mu ona? Neydi makarnayı çok sevmiyor zaten. O eti yemişti şimdi. Hadi. Siz susun, siz susun. Siz susun. Ha bunun kafası çok güzel oldu ya. Abi erkeğe baksana ya. Bak ne güzel oldu gözüne gözüne. Kafa çok güzel oldu ya. Bu da bak bunun kafa daha büyük ama dişinin kafası daha büyük. Ama çok güzel oldular ya gerçekten. Arkadaşlar yavaş yavaş büyüme şeyine girdiler. Ama kafaları bakın eskiden o şey vardı. Biraz mantarımsı o tüyünde bozukluk şeyler vardı. Şimdi ilaç falan kullandık. Onlar gidiyor. Daha güzelleşmeye başladılar. Bak bak. Hani bunun kemiği kim çaldı? Neyse kemik vereceğim size. Durun. Dur. Onu alacağız oradan. Evet. Şimdi en büyüğü narkoza ayıralım. Şu dursun burada. Narkozu. Narkoz seninki burada, merak etme oğlum. Narkozun yemeği çalınmıştı geçen biliyorsunuz. Hırsızlar.
Ama o oraya atlıyor.
Ha?
Oraya atlamaya çalışıyor.
Dur dur. Kim atlıyor?
Paris oraya atlamaya çalışıyor.
He, onu al oradan sen Fatih. Ya sus.
Tamam.
Ya narkoz. Sen şey yap Fatih. Ha bunu bir tut buradan. Ha bunu tut, ha bunu, ha bunu, ha bunu.
Ne?
Ha bunu, ha bunu, ha bunu, ha bunu. Bak ha bunu, ha bunu, ha bunu. Al onu tut narkozun yanına, oradan dur onu. Oradan narkozunu götür. Sussun o.
Gel bakalım oğlum. Oğlum benim ya. Oğlum benim. Oğlum benim. Oğlum benim. Oğlum benim. Oğlum benim bak. Evet. Abla Reyna ile Barona şimdi senin için yerken onları biraz daha uzun izleteceğim. Alın bakayım. Hadi bakayım. Alın bakayım. Aferin. Ben aralarında durayım da Barona şeyi kapmasın. Tamam işte, tamam. Hadi çabuk çabuk. Şöyle onlar gözüküyor değil mi? Eti yiyin eti. Reyna şunu ben sana vermek istiyorum al. Al bakayım, al bakayım Reyna, al, al şunu, al şunu. Aferin. Aferin oğluma bravo. Şimdi biraz daha şuraya çekeyim de. Şöyle tamam. Hava da kararıyor arkadaşlar şimdi. Günler kısaldı hepten yani günler. Şu an saat kaç? Belki de 5:30. Lan Paris bak yine hırsızlık peşinde. Paris. Oğlum sen bakar mısın ona Fatih?
Ulan narkozu kolluyorum.
Narkozu kullanıyorsun onu kullan ha. Narkozun daha önemli de o şu anda. Bu sefer de etini çaldırırsak hepten rezillik yani. Evet. Şimdi Reyna. Reyna sığırı. Reyna al bunu Reyna. Al bunu. Al bunu mal. Aa o baronun mu? O baronun mu? Yok bunun muydu? Baronunki tabağı var. Tamam. Bunda iki tane var. Reyna. O baron nasıl yiyor bak. Tamam onlar yesin öyle. Tamamdır. Evet. Allah teşekkür ederiz. Baron ve Reyna adına ben tekrar teşekkür ediyorum sana. Şimdi abi eti başına bir şey gelmeden narkoza ulaştıralım. Gel bakalım. Gel bakalım narkoz. O narkoz. O narkoz be. Narkoz. Hayallerine kavuştum oğlum gel. <laughs> Allah diyeceğim buradan bir kaybolun bak sizi de öldüreceğim. Neyse ben şimdi. Lan ne oluyor? Pablo. Escobar. Oraya geliyorum şimdi dur. Ya dur ezersin yavruları. Fatih. Sen onları al aşağı. Fatih abi yavruları al aşağı Fatih. Abi yavruları al aşağı. Yavruları al aşağı Fatih.
Alıyorum.
Dur. Yavruları al aşağı. Onlar dışarıda dursun. Bunlara da gene verdik yemek ama.
Gel.
Şöyle ufaktan bir şey verelim bunları da. Çünkü bakıyor herkes yiyor, anlıyor bunları da. Sığır değil bunlar. Ha bunlara bir şey ayarlarız şeyden sonra. Gel oğlum bakayım. Bu narkoz. Ya buraya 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 narkoz buraya gel. Gel gel. Ama bak şimdi bu buradan narkozun yemek yemesini çok seven Levent abiye bir mesaj vermek istiyorum. Levent abi narkozun yemek yemesini, bu narkozun duruşunu çok seviyor. Bana geçen orada arabayla alakalı işlerimiz var. Onu hallederken bir video izletti. Onu indirsene aşağı Fatih. Niye indirmiyorsun?
İndim bir daha çıktı oraya.
Artık daha onu göstermene gerek yok. Ben yanındayım narkozun zaten.
Ha indirdim bir daha çıktı yukarı.
Bir daha mı çıktı?
He.
Yemek dese o da mı yukarı çıkar? Lan! Lan dur! Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam, Baron, hayır. Reyna tamam. Reyna sana şimdi bak ne getireceğim ben, dur bak.
Reyna'nın yemeğini yiyor.
Ha?
Reyna'nın yemeğini yiyor.
Olsun bir şey olmaz ona. Ben ona vereceğim. Dur al! Şimdi bana Levent abi demişti ki Fatih sen onlara bak, onlara dalmasınlar Fatih.
Tamam.
Ha onu şey yap, onu koy da avluya koy, onu avluya. Avluya koy onu, al yavrulara bak. O yavruları al bu tarafa. Çağır onları. Gel buraya Lady.
Gel.
Bak o kitle o kemiği memiği alıyor bak, Lady kapmasın. Git al onu eline oradan. Lady çağır onu.
Gel. Gel.
O kemiği al oradan bak, Pars kapacak onu. Pars'ın ne işi var oralarda? Evet arkadaşlar şimdi bana demişti ki bir video izletti. Adam işte Cane Corso'ya dur diyor. Cane Corso ondan sonra yemeğini yiyor, tamam mı? Bekletiyor Cane Corso'yu. Dedim Levent abi ben de bunu aynı şekilde narkoza yapıyorum yani. Hiç sıkıntı yok. Şimdi görüyorsun narkoz nasıl oturuyor. Aferin oğlum. Bekleyeceksin. İyi çekiyormuş eti. Ya şunun flaşını atsaydın ya. Narkoz. Sadece göstereceğim. Sadece ne kadar güzel bir yemek yiyeceğini göstereceğim sana. Sadece göstereceğim narkoz. Hayır. Ah burada. Hayır. Hayır. Şimdi bak. Hayır. Otur şimdi. Buraya, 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 buraya. Otur. Otur. Buraya otur. Buraya otur. Otur narkoz. Hayır. Otursana bok. Gel buraya. Otur öyle, ezan okunuyor. Gel. Otur, otur, otur. Otur buraya. Otur burada. Sus, sus Bella. Gel. Otur, otur. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, ben yemek burada gel. Al o zaman sana bir tane vereyim de al. Nasıl bir şey olduğunu anladın mı şimdi? Nasıl bir şey olduğunu Hayır narkoz. Beklemeyi öğrenmen lazım. Narkoz. Narkoz. Beklemeyi öğrenmen lazım. Narkoz. Narkoz. Ay elimi yiyecek bok ye. Dur. Ay kemiği aldı kaçaya bak bak. Ha narkozun şana bak. Vay it oğlu it. Lan! Dur dur dur. Oğlum dur oğlum. Dur. Lan dur. Oğlum burada bir şey gösterecek de. Neyse ben bunu daha sonra gösteririm. Dur oğlum. Dur. Yiyecek. Gör bakayım. Hayır. Bak eti oraya koydum. Bella.
Nasıl yiyor ya? Nasıl yiyor? Nasıl yiyor oğlum benim? Narkoz. Bak o şeye, onu oradan bakaya bak, görüyor musun? <laughs> Oradan bakma diye ya baba gel. Hani gel küçük küçük. Onu öyle göstersene abi. Salak göster bana, o nasıl hep eti çabuk yiyor. Bırakın konu aşağı, konu aşağı, tam bırak onu. Narkozun zaten böyle hırlamadan önce bir bakışı var ilk başta. Ondan sonra hırlıyor. Baba. Baba ya. <laughs> Oradan gelemez ya. Oradan gelemez narkoz, merak etme. Evet arkadaşlar, narkoz süpürüyor ya. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Abla kesene bereket olsun. Tekrardan çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.